Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ercan ve bugün sizlerle Minecraft Modlu Survival serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. E, hatırlarsanız en son işte böyle birkaç tane item çıkarmıştık. Böyle işte maske falan, tier birler çıktı, tier ikiler çıktı. İşte böyle şeyler. Arkadaşlar oyunda şöyle bir bug buldum da gitmiş mi? Hayır, gitmemiş. Evet. Bakın bu kılıcı buraya koydum işte shutting down internal server diyor. Ondan sonra bilmem ne şey bağlanamadı şey diyor. Sonra bu kılıç falan yani böyle ikili şeydeyken koyduğumuzda şey bu kılıç tekrar elimizde kalıyor ve burada da bir tane kılıç alıyor ve aldığımızda tekrar buraya da geliyor. Hmm, bu da biraz hile gibi oldu. İşte ben de bu yüzden şunları birleştireceğim. Yani tek olsun, ne yapalım. Yanlışlıkla <laughs> bulduk onu da, şöyle yenilenmiş olur. Bunun ne işe yaradığını hala bulamadım arkadaşlar. Gerçekten söylüyorum. Şunu şuraya, şunu da şöyle. Hayır. Evet, tamam. Ee, bir dakika. Hmm, şuradan üç dört tane onu verelim ha. Evet arkadaşlar. Evet, demir. Ha tamam. Ee, ben şöyle bir taktik buldum. Ha, demir. Demirlerimizi alalım. Tamam. Demirler neredeydi? Evet, demirler de burada. Ee, ben şöyle bir taktik buldum. Yani artık kuleleri öyle yapacağım. Kulelerde zaten golem olmadığını fark ettim. Ee, hayır, örümcek değil la. Yarasa. Yarasa abi, yarasa. Heh. Aa şey. Dört yapraklı yonca. Tabii biz bir yarasaya dönüşsek. Heh, tamam. Hemen şunları da. Abi. Ha. Ne çıktı ki? Dört tane vardı. Şunu. Mineshaft. Mineshaft. Abi bir dakika. Onlara birazdan değineceğim. Şimdi şöyle biz <laughs> kulelere basıyorum ben arkadaşlar. Bu şekilde. Buna da yani hile falan demeyin yani. Dur, burayı aldım mı ben? Evet, aldık. Burayı aldık. Kulelerde zaten golem niye yok bilmiyorum. Kuleler böyle biraz kolay oluyor dersiniz ama ne yapalım? <laughs> Böyle bir taktik bulduk. Kullanıyoruz. Yani zaten üç dört tane kule basacağım. Şu iki yüz elli point. Arkadaşlar onu game mode'dan mı alsak ki ya? Ha. Game mode'dan mı alsak kendimiz de işte bulamayız ki. Böyle oyun niye kastı bir an? Şurayı kıralım. Abi ha burayı ben boşaltmışım.
Tamam, ikisi birbiriyle kapışsın. Abi fall damage. Fall damage yemememiz iyi ya. Şöyle şurayı da açalım. Ha, bok çıktı. Hmm, hemen. Buna birazcık lag var ha. Evet, aynen. <laughs> Bakalım şöyle neler. Abi lag var. Dur, lag var. Şuradan bir inelim. Heh, tamam, geldi. Videodan dolayı lag olduğunu sanıyorum. Hemen şöyle bir X'e basalım. Şurada da bir adet kule var. Ben şu kuleyi de... Aa, inşallah böyle kalsa. <laughs> Ama kalmaz ki amına koyayım. Evet. Hemen şöyle şu chestleri boşaltalım. Ya ben bunları boşalttım mı ya?
Boşalt işte yavaş yavaş.
Aynen arkadaşlar, ben bunları almışım. Ee, madene mi gitsek? De niye böyle lag oldu ki bu kadar ya? Ee, koşayım da. Aa, deniz mi varmış? Yok. Çöl kulesiyle patlatacağım bir tane. Hı. Çöl kulelerinde güzel eşyalar olabiliyor arkadaşlar. İnşallah sesim yüksek gelir. Aha şuraya bak ya. Dur ben şöyle bir yere ineceğim. S C ayarlar, video ayarları. Sınırsız yap. <laughs> Evet. Bir de niye şey yok? Evet, onu ben de çok merak ediyorum. Golem niye yok? Şu chest'e bir bakayım da. O altın. O abi oyun donuyor ya. Bir dakika, S C ayarları, video ayarları. on iki yap. Şunu da şöyle yapalım. Şuradan bir inelim de. Aa, simya standı. Senin kafalığın benim olacak kardeş. O şapka benim olacak. Abi ne oluyor lan? Gidin lan. Üç kalp canım var zaten. Abi full iron kılıç ya.
Fishing rod. Hemen çık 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 çık. Evet. Daha bir halt olmaz. Hemen. Minimap'ten de zoom işte diğer minimap'i yükleseydim o biraz daha güzeldi ya. Hemen arkadaşlar. Şöyle. Tapınağa doğru gidelim. Hmm, kaç? Dört tane diamond evde de vardı biraz. Hmm, acaba ne yapsak ki? Biraz gidip obsidian kırıp net her nedir net nedir Nether'a mı gitsek? Bir dakika, ben şöyle bir kill çekeyim. Evet. Buradan direkt arkadaşlar şöyle bir insana dönüşelim. Hmm, acaba bunu oldu mu ok atabilir miyiz? beş F beş. F P S droplanması oluyor şu anda. Hmm. İskelet var, creeper var, koyun var, inek var, zombi. Hmm. Neyse, domuz, köylü. Ben iCrazy olacağım. Tekrardan kendim oldum. Bu arada benim ev değişmiş gibi geliyor ya biraz. Ben bilmiyorum ama bir yere değişik gibi geliyor. Arkadaşlar kusura bakmayın. Ben şu aleti Game Mode'dan alacağım. Bir Allah bok yoluna bir daha uğraşmam ben. Tamam. Abi yirmi F P S. Oğlum ne oluyor lan? Bire şunu bir kapatalım. Hı, biraz daha düzelmedi. Allah Allah. Şuraya. Evet. Mineshaft. Hmm, size o deneyeceğim dediğim şeylere geleceğiz şimdi. Şunlara bir atalım ne varsa. Aman onlar kalsın. Şimdi şunu alayım. Bir de bunun lavlı şey olanı vardı. Nerede o? Heh. Shaft maft yazıyor mu? Sell. Bu ne? Mineshaft. Abi şey o. Dur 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 dur. Tamam tamam tamam. Tamam arkadaşlar. Söyleyeceğim de dilime gelmiyor. Bir dakika şuradan bir şuradan bir tane. Bu neymiş? Blick up. Neyse ne siktir et. Bir tane de redstone. Evet tamam. Şimdi göstereceğim arkadaşlar. Bakın şimdi. Bakın. Mineshaft. <laughs> Bunu nereye kursak? Hemen şuraya bir yere şöyle. Bakın şimdi. Bunu kurduk ya. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın. Bu böyle işte. Böyle Mineshafter yap.
Tamam, daha bir şey olmaz. Böyle içinden de çeşitli itemler çıkabiliyor. Gördüğünüz gibi. Ok çıktı. Şunu da alayım. Hı. O, şöyle redstone da toplayalım. Burada gelip işte arkadaşlar istediğiniz gibi eşya kasabilirsiniz. Her şeyi yapabilirsiniz yani. Gördüğünüz gibi. Tamam, ben bunu hep unutmuştum Mineshafter olduğunu. Gördüğünüz gibi birazcık da itemimiz oldu. Yani güzel bir şey. Şunu da alalım. Hmm, başka şu chest alayım. Bir de rayları alacağım. Hmm. Güzel bir şey. Aslında bir tane daha yapsak mı ki? Belki daha güzel bir şey çıkar. Şu rayları da aldık. Hmm, ondan sonra buradan alacağımız başka bir şey yok. Aslında ben buraya ev bile yaparım bunun içine var ya. Gerçekten söylüyorum, ev bile yaparım arkadaşlar. Ve oyun niye kasıyor? Abi Creeper doğmadan hayırlısıyla bir evimize girelim. Hı, bir uyuyalım. Evet, hemen. <clears throat> Heh, tamam. Şöyle kendime bir geldim. Evet. Ee, arkadaşlar ben bu itemi Game Mode'dan alacağım. Yani kusura bakmayın, şunları şöyle bir yukarıya. Şöyle modları da göstereyim. Bakalım, ben de bilmiyorum daha önce modlarımı. Hmm, böyle, oo, bu sürü şey var lan, kitap. Güzel aletler. Bazuka. Torch rocket. Oo, güzelmiş lan. Bu nasıl yapılıyor ki? Fırlatıcı. Abi dur. Abi dur. Aha. Bundan yapabiliriz. Bir dakika. R. Barutumuz var. Demir var. Piston yaparız. Obsidyen buluruz. Tamam, piston yapması kolay. Ee, sonra dur bakalım bakalım. Bu neymiş? Torch rocket. Barut ve şey. Hmm. Sonra bu neymiş? Torch gun. Abi bu da güzel bir şey ha. Şekil çukul duruyor. Hatta bir tane yapalım. Bir dakika. Hemen şuradan bir tane cam ısıtayım ben. Tabii kum varsa. Ee, kum yok lan. Abi kum yok. Abicim kum yok. Neyse ya, bir tane kum. Kum her yerde var. Bir tane kumu ısıtalım şöyle.
Sonra dur. Nasıldı? Hı. Torch gun. Bir tane cam, bir tane barut, dört demir, iki ağaç. Dur şimdi. Hmm, tamam barut var. Dört tane demir alalım. Ee, heh. bir, iki, üç, dört demir. Ben şu barutları da bir arada toplayacağım da. Bir dakika. dört demir. Ha, ağaç bir de. Dur, neredeydi ağaçlar? Ben şuradan barutları da ayıracağım da o yüzden. Şöyle bakıyorum. Oğlum odunlar ha. İki tane de ağaç. İki tane ağaç tamam. O orada pişsin. Taş falan da var. Şimdi şurada şu iki barutu daha al. Bu neymiş ki? Cam vas. Neyse ne siktir et şu barutu da. Abi cam da onu. Evet şimdi arkadaşlar şöyle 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 şunu şöyle şunu böyle miydi? Hayır. Şöyle şurada böyle, evet. Torch shotgun. Aa şey anladım. Abi bu da güzelmiş. <laughs> Güzel bir şeymiş. Hmm. Tamam da biz şeye bakacaktık ya, dur. Neye bakacaktık? Hemen kayalım. Ah, Superhuman. Şundan bir tane alıyorum arkadaşlar. Yani kusura bakmayın. Evet, toplayacağımız kahraman da o toprak adam da var. Adını unuttum. Joker. Ee, nerede benim adamım? Tier beşten çıkıyor ya bir de benim alacağım. Aşırı derece pahalı. Nerede ya? Hah. Martian Hunter. Yok, Martian Manhunter. Evet, ondan sonra Flash. Flash'tan sonra ya Spider-Man ya Hulk. Hmm, ya da şey olur. Ama bu Joker de olabilir yani bilmiyorum, bir sürü şey var ya. Abi bir sürü şey var. Abi şu Three Horse Insta House Block. Evet. Heh. Wooden House. Kütüphane yapıyor. Da. Abi biz bunları nasıl bulacağız ya? Boss spawner falan diyor da nasıl bulacağız? Ben onu bilmiyorum. Artık neyse ya, bir yerden buluruz. Ben bunu nasıl koyayım? Nereye koyayım? Ben bunu şuraya koymak istiyorum. Shift'e falan basmıyorum. Evet. Hemen şöyle Game Mode'dan da çıkalım. Game Mode sıfır yazalım. Bunu üstümüzdekiler kalsın bence. Hemen şunu da, şunu da, şu.
Ha. Arkadaşlar bu atmak için torch istiyor sanırım. Nasıl yapacağız ki? Böyle bunu nasıl dolduracağız ki? Torch gun. Allah Allah. Allah Allah. Neyse ne ya. Hayırlısı kardeş. Evet. Heh, şimdi. Unboxing'i satacağız. Superman'in botu kalsın arkadaş. Blue Beetle sat. Puck'ı sat. Puck'ı sat. Harley Quinn'i sat. Sat. Wooderman. O siktir et. Unboxing. Unboxing. Sonra. Ee, French şey. Onu dışarıda deneyeceğiz bunun ne olduğunu. Şunu da alalım. Sonra başka. Başka Superhuman. Joker'in botu var. Ee, bu neymiş? Kinds Kinex S T bot. Buna bir bakacağız. Evet şimdi Storm, Unboxing, Harley Quinn, Harley Quinn. Şimdi şunu at. Bunu da at. Bunu da at. Bunu da at. Bunu. yüz elli. Ha, bu satılmıyormuş. yüz elli, yüz yetmiş puan oldu. Bunları da satsam mı ki ya? iki yüz puan olabilir miyiz ki? De işte. Arkadaşlar puanlar da çok şey. yüz elli, yüz kırk. Tier beşler de üç yüz elli anasını satayım. Abi biz bu şeyi nasıl olacağız ya? yedi, on dört. yedi, on dört. iki tane ondan alacağım ama tier iki alırım daha iyi. Hmm. E S C he. Spider-Man kaçmış? Bir tanesi dört yüz. Tier dört mü Spider? Evet. Nightcrawler kaç? Bir tanesi yüzdür. O iki yüz. Yuh. Kaptan Amerika dört yüz. Abi. Shadowcat iki yüz. Aslında Shadowcat ucuz da özelliklerini bilmiyorum. Ee, Strange falan. Neyse ya, Shadowcat'i de. Wooderman. Aslında bu da güzel ha. Abi de beş yüz. Anasını satayım. Hmm, Human Torch. Ne olduğunu bilmiyorum. mister Fantastic. yüz olsun ya.
Ee, Squirrel Girl. Bu da beş yüzdür. O iki yüz. Batman dört yüzdü. Evet. Hmm. The Flash. Flash beş yüz. Yo, üç yüz. Hmm. Ee, Kaptan Atom. Abi işte bu hepsinin birleşimi miydi? Ee, abi biz nasıl point'i kasacağız? Artı üç armor dedi de. Ee, bir de yeni bir ev yapmamız lazım. Ben şu anda game mode'dayım sanıyorsam. Yok, değilim. Ee, abi bu bölüm biraz boş geçecek ya. Dur. Pasta dur. Şunu dur ya, ben ne yapacaktım? Hmm. <laughs> Şunu şuraya tekrar koyalım. Şimdi elimle satabileceğim. Ee, arkadaşlar şimdi altın at zırhı. Ee, bir dakika. Ha, ondan bayağı. Ha. Şunu alalım. Şöyle bilinmeyenleri deneyeceğiz. Şu muz sanıyorum. Superman. Abi Superman nasıl ki ya? Bir dakika, ona göre bir bakacağım da ona göre ya satarım ya da biriktiririm. Ee, Shadow Cat, Flash, Harley Quinn, Superman, evet. Heh. Botu var da. Evet, Resistance, Fire, Water, ee, Rejenerasyon üç. Superman Speed. Aslında Superman de güzelmiş de. Ben satacağım ya. Superman toplamam abi. iki yüz yirmi point olduk. Hmm. Şu üstümüzdekileri de satsak mı ki ya? Veya kalsın. Duruma göre. Ee, olta molta. Şuradan ben birazcık Obsidian'la Nether'a gitsem Nether'da kasılabilir miyim? Kalede. Kalede de Wither Skeletonlar falan. Ben bir internetten araştıracağım da arkadaşlar bu bölümü burada bitirelim. Bir dakika, bu neymiş? Ha. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi yayınlar. Abone olmayı unutmayın. Like'larınızı eksik etmeyin. Yorum atın. İşte her bir şey yapın. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi yayınlar. Abone olmayı unutmayın.